AK Parti MKYK üyesi Elazığ Milletvekili Metin Bulut deprem sonrası en çok merak edilenleri yanıtladı. AK Parti MKYK üyesi Elazığ Milletvekili Metin Bulut, Kahramanmaraş'ta meydana gelen 7.7 ve 7.6 şiddetindeki iki büyük deprem sonrası Elazığ'da vatandaşların en çok merak ettiği soruların yanıtını verdi. Milletvekili Metin Bulut açıklamasında konutları deprem afeti nedeniyle yıkık, acil yıkılacak, ağır hasarlı ve orta hasarlı olarak tespit edilen afetzede ailelerden ev sahibi olanlara 5000 TL, kiracı olanlara 3000 TL, 12 ay boyunca kira yardımı yapılacağını dile getirdi. Metin Bulut, DASK'ı olan bir afetzede hem DASK'tan para alabilmekte hem de hak sahipliği koşullarını taşıması kaydıyla AFAD tarafından kendisine konut yapılabileceğini ifade ederken, farklı ilçelerde dahi olsa afetzedenin kaç tane ağır hasarlı konutu olursa olsun AFAD tarafından hak sahibi olmak kaydıyla bir tane konut yapıldığını kaydetti. Milletvekili Metin Bulut, AFAD'ın orta hasarlı iş yerlerinin güçlendirilebilmesi için de kredi verildiğini, bu kredinin son kredi diliminin hak sahibine ödendiği tarihten itibaren ilk 2 yılı ödemesiz, sonraki 3 yılda %4 faizle yıllık eşit taksitlerle geri ödendiğini, ayrıca kredi miktarının her yıl AFAD tarafından yeniden güncellendiğini ifade etti. Bulut, eşinin üzerine olan konut hisseli olduğundan bu durumda afetzedenin ağır hasarlı konutundan hak sahibi olmasının önünde bir engel bulunmamaktadır diye konuşurken, kentsel dönüşüm proje alanı içinde kalmayan ve deprem nedeniyle ağır hasarlı olarak tespit edilen bina sahipleri, bunun dışında kentsel dönüşüm kredisi kullanıp konutlarını kendileri yaptırmaları halinde yine de afet konutundan hak sahibi olabilmekte midirler sorusuna ise bu durumda yeni inşa edilen konut talep ve taahhütname inceleme tarihinde tapuda kayıtlı hasarsız bir konut olarak görüneceğinden afet kanunu kapsamında hak sahibi olunamamaktadır dedi. Ayrıca yapılan açıklamada konteyner verilen ailelere 15.000 TL taşınma yardımı da alabileceklerini, konutları yıkık, acil yıktırılacak, ağır hasarlı ve orta hasarlı olanlara konteyner kentlerde barınma imkanı sağlandığını söyledi. Metin Bulut, hasarlı binalara yapılan itirazlarla ilgili yaptığı açıklamadaysa, itiraz hasar tespitleri nihai tespitlerdir. Başka tespit yapılması kanunen mümkün değildir. Bu yüzden itiraz hasar tespitlerinde binaların incelenmesi isteniyorsa 30 günlük itiraz süresi içerisinde mutlaka itiraz talebinde bulunulması gerekmektedir ifadelerini kullandı.